Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şuradaki orkidelerimi göstereceğim arkadaşlarım. Hemen onun öncesinde de şu ikiliyi göstereyim ki arkadaşlarım ben bunları artık buradan götüreceğim. Çünkü e, burada ışığa daha fazla ihtiyacı olan orkidelerimden getirdim arkadaşlarım. Bakın. Bu güzellik şu gövdenin yavrusuydu bir zamanlar. Benim elimde de bayağı büyük bir orkide konumuna, konumuna geldi artık. Yani iri bir orkide artık olacak. İçeride sehpa üzerindeydi ve yetersiz ışıkla kaldığını düşünüyordum ben onun ki. En sonunda dedim ki şu ikiliyi artık oradan kaldırayım. Bunlar biraz da mutfağın camında beklesinler ki ikisinden de hiç umudum yok. Bunu açık açık söyleyeyim. Şu güzelliğimin de ışığa ihtiyacı var. Bunu buraya getirdim. Ve pelorik kimonum. Bunu da içeride sehpa üzerine konumlandırmıştım. Hani nasıl söyleyeyim, içeride dal beklediğim orkidelerin kökleri iyi olan orkideleri biraz daha cam önüne yerleştirirken bunlar da yavaş yavaş yapraklarını büyütsünler diye cam önünde yer yok diye bir yandan da sehpa üzerine konumlandırmıştım. Şimdi burada yer açıldığını ya da yer açıp yer açıp bunlara bunları konumlandırmak istedim. Belki şu güzel orkidem mesela söylediğim gibi şunun yavrusu, görümcemin orkidesinin yavrusuydu. Bunu bir ara görümceme vermeyi bile düşündüm. Ta ki şu gövdeden yavru gelene kadar. Buradan yavru geliyor ya, bu orkide artık görümcemin olacak. Bunu da kimseye vermeyeceğim. <laughs> Onu da açık açık konuşayım. Şunu arkadaşlarım geçenlerde temizliğini yapmıştık. Maalesef ben bunu kurtaramayacağım galiba. Mutfağın camına koyayım. Biraz da orada kalsın. Yani yapacak hiçbir şey, kurtulacak pek bir şeyin kaldığını düşünmüyorum artık. Ee, şöyle söyleyeyim bir de. E, telefonumun kamerası gerçekten daha aydınlık, daha parlak ve canlı, canlı gösteriyor. Ama gözümün gördüğü daha da bitmiş, daha da sarı bir orkide olarak görünüyor gözümün önünde. Şöyle yani çok çok kötü duruyor bunun gidişatı. Hatta koptu kopacak gibi. Ben onun için hani bunlardan pek ümidim yok. Şunu da öyle e, ne kökü kaldı ne gövdesi kaldı. Gövde şuralar tamamen bitti. Bu zaten ilk aldığımda da mantarlıydı. Bu bir ara tek yaprak kalınca hani arkadaşımın evi bir aydınlık dedim, sen bunu götür. Canlanırsa sen de kalsın. Hani canlanmasa da yapacak bir şey yok. Ama bir kötüye giderse durumu bana bildir, ona göre müdahale edelim diye. Buradaki gövdeyi tamamen e, elimi takılmış bir şey olmuş, düşürmüştü. Gövde tamamen düşmüş. Mantar olup gitmemiş. Bakın hala oralar şey duruyor, böyle temiz duruyor. En azından mantarlı gibi durmuyor. Gövde de vardı ama yaprakta yok, tek kaldığı yaprakta. Eğer o yaprak canlı ve sağlam kalabilseydi içinden e, yeni taze bir yaprak getirip hayatına devam ettirebilirdi. E, oradan getirdikten sonra biz bir de saksısını değiştirdik. Neden bu kadar uğraştık ben de bilmiyorum ama kökler kökler gitti maalesef. Canlılığını yitirdi. Şu dalına keki macunu uygulamıştım. Canlandı, canlanacak gibi ama bekliyorum bekliyorum bir gelişimde göremediğim için bu ikiliyi eledim. Bunları mutfağın camına koyacağım. Eğer gelişim gösterirseler orada göstersinler ki duruma göre bir bakayım. Eğer göstermeseler de zaten öldüler demektir. Bu ikili buradan çıkarttım arkadaşlarım kısacası. Onun dışında da şu orkidelerim de gayet iyiler arkadaşlar. Bakın şunun da temizliğini yapmıştım yine oksijenli suyla. Orta göbeğini temizlemiştik arkadaşlarım, hatırlar mısınız?
Orta göbeğini temizlemiştim. Şuralar benim e, temizlerken yaraladığım yerler. Oralarda şimdi mantar var gibi durmuyor. Biraz kararmış evet ama mantar var gibi durmuyor. Oralar sadece kurumuş gibi duruyor. Kuruttuktan sonra iyice bir tarçınladım. En azından şu yaprak sararmıyor şimdilik. E, ileride nasıl devam eder bilmiyorum ama şu gövdede gelişen bir şey vardı ve e, söylemiştim. Ben o temizliği yaptıktan sonra buradaki daha bir hızlı gelişmeye başladı diye. İnşallah buradan bir yavru geliyor arkadaşlarım. Bakın. Tam olarak netleyemesem de buradakinin böyle o tarçınları aşıp büyüdüğünü görebiliyoruz artık. Görüyor musunuz? Bir ara şu tarçınların altında kalmıştı bu güzelliğim. Ama büyüyor artık, şükürler olsun diyorum. Bunlar için çok korkmuştum ama inşallah büyür. Bunun yaprağı da pembeli olduğu için daha bir hoşuma gitmişti. Şunun yaprağı morlu, nasıl çiçek açacak bilmiyorum ama en azından gelişim gösteriyor arkadaşlarım. Bakın. Gövdeyi biraz açıyor gibi. İnşallah yeni yapraklarla e, gelişimine devam edecek bu güzelliğim. Şöyle bakıyoruz. Geliştiğinde görüyoruz bu güzelliğimin de. Şükürler olsun. Bakın bunun da yaprağı hasarlıydı. Bunun da hasarlıydı ama bundaki yaprak hasarı devam etti. Devam ettikten sonra da bunu yapraktan mantara çevirip gövdeye öyle ulaşmıştı. Şu güzelliğim nihayet bu yani öyle hayattan vazgeçmedi. Yaprağı hasarlı olsa da şu yaprağı kırık gelmişti hatırlarsanız. Bu ikiliyi bir aldım Trendyol üzerinden. Ee, ben bunların saksıları zaten çıkmış durumdaydı. Saksılarını da değiştirmiştim hatırlıyorsanız. Kökleri aktif değil ama canlılık gösteriyorlar arkadaşlar. Nihayet şu yaprağını uzattı. Gövde, gövdedeki uzayan yeni kısımları göstermiştim ben sizlere. Şu morlu kısımlar mesela burada bende uzadı. Ve gövdenin e, yaprağın içi açılıyor. Yeni yaprak gelecek gibi. Şuradaki de tamam gövde mantarı oldu ama yavru getirecek gibi duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Hatta gelirti, geliyor artık, belirtiler iyice belli olmaya başladı. Hani tamam gövdeyi kaybettik. Yapraktan direkt mantara doğru gitti ama sonuç olarak oradan o yaprak yavru gelirse hani bizim için çok daha iyi olur. Yani hepten orkiden bitti değil şu durumda. Şu yapraklar da sararmadıktan sonra umut hep vardır arkadaşlarım. Şunu e, biliyorsunuz ki şuradaki pembe orkidemle beraberler de ayırdıktan sonra buradaki orkidem gelişmişti. Bu biraz daha yavaş gelişmeyecek gibi bir hali vardı ama buradakine aniden bir mantar olup bu bizi terk ederken şuradaki güzelliğimin de geliştiğini görüyoruz arkadaşlarım artık e, kendini belli etti. Bunun da içinde açılmalar var. Ee, inşallah yaprak geliyor arkadaşlar. Şuradaki yaprak sararıyor. Bu biraz gözümü korkutuyor ama gelişim olduğu için şu yaprağı uzatıp oradan da yeni bir yaprak gelişimi olduğu için hani onun için pek müdahale etmeyi de düşünmüyorum. İnşallah yanlış etmiyorumdur. Ben bu aralara tarçın koyayım da en azından biraz o tutuyorsa tutsun. Şu güzelliğim de yaz boyunca buradaydı, şu köşede falan. Burada gelişti. Burada yeni yaprak verdi. Burada yeni kökler verdi derken ben bunları içeri sehpanın üzerine koydum ve ışık yetersizliğinden, açık ve net söylüyorum arkadaşlarım, ışık yetersizliğinden bu köklerin aktifliğini geri bıraktı.
İnşallah yeniden buraya alışsın da e, kökleri yeniden aktifleştirsin. Arkadaşlarım bakın, ne besin verirseniz verin, yeterli ışığı sağlayamadıktan sonra orkide gerçekten o geliştirdiği büyümeyi kesinlikle bırakıyor. Büyümeyi de bırakıyor, aktif kökleri de bırakıyor. Görüyor musunuz? Aydınlık yeri, aydınlık yeri seven bütün orkidelerde gelişim görüyor. Bakın şu yaprak minicikti ve bu orkidem neredeyse bana küsmüş gibi, ne bir gelişim gösteriyordu ne bir hareketlenme, hiçbir şey yoktu. Bunun üzerine bir de perde düşüp e, taze yapraklarını kırmıştık maalesef. Maalesef yani bunlar benim tamamen istem dışında oluşan şeyler. Ee, ve şimdi aydınlık yere alıştı. Şu yaprağını uzatıyor. Şurada bir gövdeyi açıp oradan K iki gözü bulmuştuk ve şu gelişimi sağlamıştık arkadaşlar. Gövdedekini görüyor musunuz? Çok yerinden oynatmak da istemiyorum ama göstermek için oynatmak zorundayım. Şu gövdedeki gelişim vardı. Şimdi o durdu, sanki yaprağını geliştiriyor gibi. Orkidenin tamamen kendi gönlüne kalmış bir şekilde gelişiyor. O gövdedeki yavru olacak kısım, e, boğum o gelişimini durdurdu. Şimdi şu yaprağını uzatıyor. Bakalım ileride neler olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlarım. Şu orkideyi de daha az önce getirdim. Şunları şuraya indirdim. Bunu buraya koydum ki alışsın. Yeniden buradan köklerini aktifleştirsin diye. Çünkü gerçekten daha saksıya tam olarak tutunmadı ya. Bu çok tehlikeli bir şey. Orkidem daha saksıya tutunmadı. Yeni yapraklar büyütüyor tamam, ama yeni kökler çıkarttı. O da tamam. Aktifliğini durdurursa bu bizim için bir tehlike arz edebilir. Aydınlığa ihtiyacı vardı bu orkidemi, onun için getirdim. Şu görümcemin orkidesiydi arkadaşlarım. Maşallah şu güzelliğim çok güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Artık bayağı bir orkide olarak görünüyor gözümüzde. Yaprağını açtı, içten içe yavru olarak geliyor. Maşallah diyorum bu güzelliğe. Bir de şuradaki de bayağı bir gelişiyor arkadaşlarım. İnşallah çift taraflı çok güzel bir yavru olarak gelirler de onu da görümceme veririm. Bir yerde oradan açarız. Ama neredeyse bu yaza kadar benimle kalacak. İnşallah böyle güzel güzel gelişimlere de devam eder. Dediğim gibi bu orkidem bunun yavrusuydu arkadaşlarım. Şimdi ben de bunda da bu da hani eksik ışık. Sehpamın üstü kesinlikle benim içerideki hem rafım hem sehpanın üstü orkideler için yeterli değil arkadaşlarım. Orkideler için gerçekten aydınlık olmalı, evimizin içine güneş vurmalı. Yazın evimin içine güneş vururken tamam, sehpanın üzeri de iyiydi, rafım da iyiydi ama artık benim e, cephem ilkindi cephe böyle e, batıyı görüyor. Ve kış aylarında güneş aşağıya in, indiği için arkadaşlarım, Ee, kış aylarında da nasıl söyleyeyim, güneş tam, tam olarak evime düşmüyor artık arkadaşlar. Hani bunun için de evimin ışığı yetersiz oluyor. Tamamen orkidelerimi cam önünde çıkarıyorum. Ee, söylediğim gibi sehpanın üzeri ve rafımda e, ışık eksik olduğu için bunun da ışığa ihtiyacı olduğunu düşünüp bunu buraya aldım. Ve bu arada çok güzel gelişmiş durumda. Ben bundan artık çiçek beklediğim için burada hem şeyden camdan soğuğu hissede, hissetsin, gündüzü sıcağı hissetsin. İnşallah da e, belki buraya da almamın verdiği bir faydayla stresi de hissedip dal verebilir düşüncesi var. Ama inşallah da verebilir. Bakın güzelim, çok şükür bu da bayağı bir büyüdü.
Şunu göstereyim arkadaşlarım. Yandaki yavrumuz çok güzel. Bakın o da büyüdü artık. Rengi çok koyu. Kendini çok göstermiyor. Bir yanım diyor ki şu yaprağı da çıkart, oradaki daha rahat gelişsin, daha ışık alsın diyor da. Bir yandan da korkuyorum, hani mantara davetiye çıkarmaktan korktuğum için. Bir de şu köklere zarar veririm diye korktuğum için e, bu yaprağı çıkartmıyorum. Şuradaki güzelliğim de öyle yavaş yavaş gelişiyor. Bakalım neler olur bilmiyorum. Şunu göstereyim arkadaşlarım. Bakın. Bu güzelliğim de çok güzel. Kendine kök yaptı. Bir tane kökünü uzatıp duruyor. Hani başka kökleri vermesini bekliyorum ama şimdilik yok. Yaprağını uzatmaya başladı yeniden. Böyle güzel güzel gelişimlerine devam ediyor. Ha şükürler olsun, bir sene boyunca çabaladık. Şu güzelliğimizi artık tutundurduk. Koskoca bir orkideyken minik bir keiki durumuna düştü. Şimdi iki tane ben bunda kök görüyorum arkadaşlarım. Gövdeye bir keiki macunu sürdüğümü söylemiştim. Ee, bu gövdede bir yeşillik görünüyor demiştim arkadaşlarım. Bir kök vardı. Onun altında da bir boğum vardı. Bir de yanda artık bir şey görüyorum. Kök görüyorum ama şu an toprağın içinde olduğu için kendini tam olarak göstermiyor. Şükürler olsun ki iki tane taze kökle bir de geliştiği yaprakla bana hayata tutunduğunu ve de artık ben de buradayım diyerek yola devam ettiğini gösteriyor bize arkadaşlar. Bir güzel haber de arkadaşlarım şu güzellikten gelsin. Bakın tamam. Birileri gidiyor ama birilerinde de hala umudu bırakmıyoruz arkadaşlar. Şükürler olsun. Şunun gövdesi açılıyor. İnşallah yakın zamanda da yaprak getirecektir diye düşünüyorum. Onun dışında kuruyan yaprağı aldım. Aldım derken sadece çıkmasına düşmesine birazcık yardımcı oldum diyelim arkadaşlarım. Şuradaki kökümüz aktifleşiyor. O yaprağın altında yeni bir kök gelir, geliyormuş. Ben yaprak biraz böyle kaldırıyor gibi ettikten sonra da zaten yaprak kendiliğinden düştü. Ve altındaki köküm yavaş da olsa, bakın yavaş, gerçekten yavaş gelişiyor da olsa buradaki kök en azından ilerlemeye başladı. Ee, bir de diğer tarafında gelişiyor gibi ama o tam belli değil. Arkadaşlar bir de çok orkideyi yormayayım dedim ama bir yandan da nasıl ettiğim, hangi ara sürdüm bilmiyorum. Ben şuradaki gö- bo- boğuma keki macunu uygulamıştım, görüyor musunuz? Bunu size gösterdim mi onu bile hatırlamıyorum ama burada bir yaprağı alıp da sanırım sürmüştüm ben bir ara. Hangi ara ben de hatırlamıyorum. Buradaki boğum da canlanmaya başlamış. Şuradaki kök de gelmiş. Hani şu orkidem e, hayatta olduğu süreçte hem kök gelecek hem inşallah oradan yavru gelecek. Şuradaki de biraz cılız cılız yaprak uzattı ama maşallah iki kök burada var ya arkadaşlarım. Bir tane de alt tarafa doğru uzayan bir köküm var. Maşallah bu da üçüncü köke sahip artık. İnşallah bundan sonra da yeni yaprağını çıkarıp üçüncü yaprakla beraber çok güzel bir orkide olacak. Hem anaç orkidem hem buradaki yaşıyor ve inşallah bir de şuradan gelirse çok güzel olur. Çok da mutlu eder beni. Şuradaki tamamen bağımsız bir orkide olurken burası da çift gövde olabilir arkadaşlarım. Orkide bana bunu gösteriyor. Hani ne kadar daldan bir yavru da verse hala gövdeden de yavru verecek durumda olduğunu gösteriyor şu an bana. İnşallah kendi yaşasın da gövdedekini çok aktifleştirmese de olur. Şuradaki de neredeyse kurtardık diyebiliriz arkadaşlarım. İstesek bunu hani bu birkaç kökle buradan buda edebiliriz. Gittiği yere kadar, köklerini uzattığı yere kadar uzamaya devam etsin diyorum arkadaşlarım.
Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlarım. Buradaki orkidelerim de iyisiyle kötüsüyle bütün durumlarını izledik. Eh, buradan aktaracaklarım bu kadardı. Şunun en azından mantarı atlattığını gördük. Eh, birileri atlatıyor, birilerini kurtarırken birilerini de aniden hiç sebep yokken böyle kaybedebiliyoruz arkadaşlar. Bakın sebebin tamam, tam olarak yani ne olduğunu da bilmiyorum. Düşünsenize. Zaten alttan sulama yapıyorum. Ne oldu da bu orkideyi kaybettik? Şu an faili meçhul yani. Ne olduğunu gerçekten bilmiyoruz. Gövdede bir mantar başlamış. Nasıl başlamış? Ben bunların altından veriyorum suyu. Yaprak aralarına da su gelmesi imkansız. Nasıl olmuş bilmiyoruz arkadaşlar. Şu orkidem de zaten geldiğinde yaralıydı. Tek yaprak da düşünce bunu da gövdeyi kaybettik. Maalesef bu ikili gitti artık. Ve olsun bakalım. Sağlamlarla, iyilerle yolumuza devam ediyoruz. Hayatta kalanlarımızla. Ölmedim ben de buradayım diyenlerimizle hayata devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın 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 bir sene boyunca çabaladım. Şu güzelliğim yani gerçekten. Hayatta kalmak isteyen çok güzel bir şekilde gelişebiliyor. Bakın bu da gövdeyi mantar etmişti. Bir ay içerisinde hemen yavru vermişti. O da şahane bir şekilde bakın bu yaz içerisinde hemen Kurban Bayramı'ndaydı sanırsam, çok yanlış hatırlamıyorsam. Gövdenin mantar olduğunu, yaprakta bir hastalık olduğunu gördük. Gövdeye mantar olarak gitti bu da. Ondan sonrasında da çok kısa bir süreçte hemen oradan bir yavru olarak geri döndü. Şuna bir sene çabaladık, geri döndü. Şuna bakın, anaç orkide gitmesin, yavru çabucak köklensin diyerek uğraştık. Çok şükür o da dönüyor. Böyle arkadaşlarım bakın belki K iki macunuyla destekledim ama bu aktifleşmeyen köklerimizle bu da hayatına devam ediyor. Ben nasıl söyleyeyim ki şunu canının önden düşürerek belki mantar olmasına sebebiyet verdik ama bu da yavruyla devam ediyor. Söylediğim gibi vazgeçmek istemeyen, bizimle kalmak isteyen bizimle kalmaya devam ediyor. Gitmek isteyenlere de maalesef yapacak hiçbir şeyim yok. Daha şunu yakında almıştım. Çok üzülerek, üzülerek veda ediyorum ben neredeyse bunlara. Ben bunları ne kadar hani bir yere koyacağım böyle kalsınlar, bir dursunlar, bir bakayım desem de kesinlikle hiçbir umudum yok. Bunu da açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Böyle iyi, iyi olanlarla, benimle olanlarla yola devam ediyoruz. Yeniden görüşünce dek hoşça kalın arkadaşlarım. Hepinize keyifli seyirler.